Merhaba, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Yine bir video ile karşınızdayım. <laughs> Yani uzun yıllardır aklımda olan bir konu ama çekmeye bir fırsat bulamadım açıkçası. Bugünkü başlığımız ilk adet dönemi, neler beklemeli, nasıl baş edilir? Hem ailelere hem genç kızlarımıza birkaç ufak tavsiyem olacak. Bugün sizlere ilk adet dönemi hakkında böyle bilgilendirici detaylı bir video hazırladım aslında. Biraz okudum, çalıştım yine öncesinde. İlk adet dönemi birçok kızın hayatında önemli bir dönüm noktası. Yani bu süreçte ne bekleyeceğinizi bilmek çok önemli. Bu video aslında size adet dönemi hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacak. Detaylıca bir konuları tek tek bir inceleyelim. Bu noktada bu videoyu hem kızlarımız hem de büyük olasılıkla annelerin izleyeceğini veya ablalarının izleyeceğini tahmin ediyorum. O yüzden dikkatlice bir dinleyin. Çünkü birkaç ufak tefek farklı uygulamalar görüyorum klinik pratikte yıllardır. Onlarla ilgili de uyarılarım olacak. İlk adet dönemi nedir? Ne beklemeliyiz? İlk adet dönemi genellikle 9-16 yaşlar arasında gerçekleşiyor. Biz buna tıbbi olarak menarş diyoruz. Vücudun bu doğal bir süreci, yani üreme sisteminin sağlıklı çalıştığını gösteriyor. Yani adet görmek bizim istediğimiz bir şey. Ancak bu süreçte bazı şeyler, bazı belirtiler yaşayabilirsiniz. İşte hafif karın ağrısı, o kasık bölgesinde kramplar. Bu adet krampları aslında rahminizin kasılması sonucu oluyor. Genellikle hafif orta şiddetli olur. Tabii bazen özellikle ilk yıllarda çok şiddetli olabilir. Zaman zaman okula gitmeyi, işe gitmeyi ki hani genç kızlar henüz iş zamanında değil ama özellikle okul çağı, oyun çağı, arkadaşlarıyla beraber bir şeyler yapma dönemi, bütün bu yaşam kalitesi değişebilir. Memelerde hassasiyet olabilir. Adet dönemi memelerdeki hassasiyet bizim ve şişme özellikle bizim hormonal değişikliklerimizden oluyor. Ruh hali değişiklikleri olabilir. Bu ruh halindeki dalgalanmalar, hassasiyet, sinirlilik olabilir. Bundan da endişe etmeyin. Tabii ki kanama, lekelenme, adet kanaması özellikle ilk birkaç gün yoğun gelir. Ardından azalması gerekiyor. Bu belirtilerin hepsi normal. Eğer ilk adet döneminiz hakkında endişeleriniz varsa bir sağlık uzmanıyla konuşmaktan çekinmeyin. Yani gelin bizlere bakalım, değerlendirelim. Ayrıca bu dönemde özellikle bol su içmek, dinlenmek ve kendinize zaman ayırmak çok önemli. Çünkü bu süreç kan kaybettiğiniz bir süreç ve özellikle bu süreçte adet hijyenine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Adet dönemi hijyeni rahat ve sağlıklı bir süreç geçirmeniz için çok önemli.
Bazı püf noktalardan bahsedeceğim. Pet veya tampon kullanımı. Petler özellikle dışarıdan giyilen kanı emen ürünler. Bir sürü marka var. Bunları yakın çevrenizden belki öğrenebilirsiniz. Belki işte bu tip sosyal medya kanallarıyla öğrenebilirsiniz. Tamponlar vajinanın içine yerleştiriliyor. Henüz ilişkisi olmamış birisi için uygun değil. Ancak bunu yine ailenizle, doktorla görüşebilirsiniz. Hangi ürünü kullanacağınız tamamen size bağlı. Ama tampon konusu özellikle çok genç kızlarda önermiyoruz. Çünkü unutulması söz konusu olabiliyor. Sık değiştirmek lazım. Tampon unutulursa eğer başka ciddi problemlere yol açabiliyor. Özellikle pet veya tamponu genelde 4-6 saatte bir değiştirmek gerekiyor. Biz genel olarak şöyle bir tanımlama yapıyoruz aslında. Eğer pedi 2 saatten daha kısa sürede değiştirmeniz gerekiyorsa o zaman fazla kanamanız oluyor demektir. Mutlaka doktora görünün. Bu sadece genç kızlar için değil, tüm çağlarda geçerli. Yani o kadar ciddi bir kanama korktuğumuz bir şey. Ama tabii değiştirmek çok önemli çünkü 4-6 saatte bir değiştirdiğinizde, normal birisi için söylüyorum, değiştirdiğimiz zaman tabii ki enfeksiyon riskini azaltıyoruz. Rahat hissetmenizi sağlıyoruz. Yaşam kalitesi, işte konfor artıyor haliyle. Tabii gece yatarken de daha uzun süre dayanacak bir ürün kullanmak isteyebilirsiniz. Bunların bir sürü markaları var. İşte bizler de, elbette ki ben kullanmıyorum ama bizler de kongrelere gittiğimizde işte bu ürünleri bize gösteriyorlar, tanıtıyorlar. İşte kana benzer madde döküp nasıl olduğuna bakıyoruz. Çeşitli markalar var zaten, bunları biliyorsunuz ya da bileceksiniz. Temizlik, adet döneminde genital bölgeyi temiz tutmak rahat ve sağlıklı kalmanız için çok önemli, çok yardımcı olur. Ilık su, hassas ciltler için uygun sabunla bölgeyi temizleyebilirsiniz. Ancak gene de parfümlü ürünlerden kaçının, tamam? Bunlar tahrişe neden olabilir. Yani doktorunuz önermediği sürece eczaneden gidip alengirli bir ürün almayın. Bunu çok gördüğüm şeylerden bir tanesi. Bu süreçte tabii en çok şikayet edilen noktalardan biri kramplar. Krampla nasıl başa çıkacağız? Adet krampları tabii rahatsız edici. Birkaç yöntem önerebiliriz. Bunlardan en klasiği sıcak su torbaları. Bu adet sancısı ile ilgili bir sürü videom var. Bunları da izleyebilirsiniz bu arada. Karnınıza yerleştireceğiniz sıcak su torbası kasları gevşetiyor, ağrıyı azaltıyor. Bilimsel olarak ispatlanmış bir şey. Böyle hani ya bize anneanne tedavileri anlatıyorsun demeyin. Bunlar bilimsel olarak kanıtlanmış. Egzersiz.
Yürüyüş ve yoga, bunların hepsi bilimsel olarak gösterilmiş ki krampları azaltıyor. Kan akışını artırıyor. Biz hep söylüyoruz yani yürüme, egzersiz kan akışını artırdığı için bütün o sistemde bir fayda sağlıyor yani, tamam. İnsan olduğu için egzersiz önemli bir şey. Yani biz de işte yürüyüş yapabiliyoruz. Tabii ben yoga yapamıyorum ama yürüyüş her gün yaparım yani. Çünkü kan akımı artıyor. Biraz daha hani böyle nispeten fit olmamızı sağlıyor. Sağlıklı olmamızı sağlıyor. Tabii egzersiz ayrıca endorfin salınımına yardımcı olarak genel olarak kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlıyor. Ben işte bazen haftanın birkaç günü yürüyüş bandında, birkaç günü hava uygunsa, zaman şartları uygunsa dışarıda yürümeye çalışıyorum. Dışarıda yürüyüş inanılmaz endorfin salgılatır. Hep olumlu şeyler düşünmenizi sağlıyor dışarıda. Hele ki böyle hafif bir güneş, işte gün batımı veya sabah erken saatte yürüyüş pozitif şeyler düşünmenizi sağlar. Endorfin düzeyini çok belirgin artırır, kan akışını artırır. Yani bir numaralı tedavi diyebilirim. Yapılabilirse tabii. Masaj, özellikle alt karın bölgesine nazikçe yapacağınız dairesel masajlar kasların gevşemesine ve ağrının azalmasına yardımcı oluyor. Bunu biliyoruz. Tabii ki ağrı kesiciler. İbuprofen veya parasetamol gibi ağrı kesiciler krampları azaltır. İbuprofen gibi ağrı kesiciler işte evinizde vardır. Herkesin evinde ağrı kesiciler oluyor. Parasetamol dışındaki bizim non-steroid antiinflamatuar ilaçlar dediğimiz ilaçlar sadece adet kramplarını değil kanamayı da biraz azaltıyor. Bu endişe edilecek bir durum yok. Onu da söyleyeyim, hiçbir endişeniz olmasın. Ama parasetamolle başlarsınız belki. Parasetamol işe yaramazsa bir üst basamak tedavilere geçersiniz. Değerli genç kızlarımız, bakın ağrı kesici kullanımı çok önemli bir şey, tamam mı? Ağrı kesiciyi de lütfen leblebi gibi kullanmayın. Çünkü ağrı kesiciyi fazla kullandığınız zaman midenizi delersiniz, böbreklerinize zarar verirsiniz. Bu çok önemli. Lütfen dikkat. Tamam. Tabii ki bu adetle ilgili çevrenizden, sosyal medyadan duyacağınız bir sürü yalan yanlış masalsı bilgiler var. Adet dönemindeki bu bir sürü yanlış bilgilerden birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Örneğin adet döneminde yüzmek tehlikelidir. Adet döneminde yüzmek tamamen güvenlidir. Tabii ki tampon veya menstrual kap kullanmak kaydıyla, ama bu genç kızlar için çok uygun olmaz. Bu ürünler suyun içeri girmesini engeller ve rahatça yüzmenizi sağlar ama erişkin bireyler için zaten bunları kullanıyorlar. Adet döneminde egzersiz veya yoga yapmak zararlıdır diye bir efsane var. Bu da kesinlikle yanlış bir bilgi. Adet kramplarını az önce anlattık egzersiz konusunu. Adet kramplarını belirgin şekilde azaltıyor ve vücudu dinlendirmek işe yarıyor yani bir yandan.
Her kızın adet döngüsü 28 gündür. İşte arkadaşınıza sordunuz, benimki 28 dedi, o da 28 dedi. İlla 28 olmasına gerek yok. Adet döngüsü kişiden kişiye değişir. Üreme sistemi hücresel ve reseptör düzeyindeki etkileşim farklı olduğu için 21-35 gün aralıklar genelde normaldir. Hatta ergenlik döneminde bu süre 45 güne kadar uzayabilir. Endişe etmeyin. Tamam mı? Ama bununla ilgili gene endişeniz varsa lütfen hekime danışın. Yani gelin bizlere danışın, sorun bakalım. Tabii adetlerin düzenli olması çok kıymetli çünkü o düzenli olması üreme sistemin iyi çalıştığına bir işaret. Tabii ki ara ara düzensizlikler olabilir. Özellikle 18 yaşa kadar düzensizlikler, yumurtanın çatlamasındaki senkronizasyonun bozulması sık gördüğümüz bir durum. Çünkü üreme sistemi de yavaş yavaş alışıyor, oturuyor. Yani sen 15 yaşında, 14 yaşında adet gördün, sistem oturacak zaman içinde. Adet sırasında duş almak zararlıdır. Yine mitlerden bir tanesi. Ancak gerçek öyle değil. Gerçek, adet döneminde duş almak hijyen açısından çok önemli. Kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlıyor. Ilık bir duş kasları gevşetir, krampları hafifletir. Bunu biliyoruz. Özellikle adet dönemiyle ilgili genç kızlarımız yani mutlaka birileriyle görüşmeli, kendilerini, deneyimlerini aktarmalı, ne yaşadıklarını. Çünkü bu size iyi hissettirecektir. Tabii ki bu işte aile bireyi, güvendiğiniz birisi veya hekiminiz olabilir. İlk adet döneminde yaşadığınızda neler hissettiğinizi, hangi yöntemlerin size iyi geldiğini ve karşılaştığınız zorlukları anlatarak başkalarına da destek olabilirsiniz. Yani bunları deneyimleyen insanlar da var. Tabii bu paylaşımlar aslında yalnız olmadığınızı hissetmenizi sağlıyor. Başkalarının benzer deneyimler yaşadığını bilmek değil mi? İçimizi rahatlatıyor insan olarak. Ya bu benim başıma geldi. Aa bak Ayşe'nin de başına gelmiş. Bu psikoloji bizi rahatlatan bir psikoloji. Tabii psikoloji demişken ilk adet döneminde psikoloji ve aile desteği çok önemli bir konu. İlk adet dönemi fiziksel değişikliklerin yanı sıra bir de duygusal ve psikolojik değişiklikler de oluyor. Tamam, ne oldu işte meme gelişimi oldu, boyumuz uzadı, kıllanmalar oldu pubik bölgede, koltuk altında. Efendim sonra adet gördük ama psikolojimiz de değişiyor değil mi? Bu dönemde <coughs> tabii genç kızların kendilerini daha iyi hissetmeleri ve süreci sağlıklı bir şekilde yönetmeleri için birkaç tane önerim olacak. Özellikle genç kızlarımız, bir kere duygularınızı kabul edin. Yani bu süreçte farklı duygular yaşamak normal, tamam mı? Bu tamamen normal bir şey. Korku, heyecan, utanç gibi duygular olabilir.
Hepimiz zaman zaman yaşadık gençken ama hala da yaşıyoruz. Bu insani bir şey. Ve üstelik de duyguların değişimi genç kızlarımızdaki hormonal değişikliklerden kaynaklanıyor. Adet döngüsünün hormonal değişiklikleri inanılmazdır. Hala araştırmalar devam ediyor. Östrojen hormonu, progesteron hormonu, androjenler hepsi bambaşka yani. O yüzden de bu duygusal dalgalanmalar normal. Bunu kabullenelim. Destek alın. Anneniz, ablanız, güvendiğiniz bir yetişkinle bu süreç hakkında konuşmak sizi rahatlatacaktır. Sormaktan çekinmeyin. Her soru değerli, bilgi edinmek kaygılarınızı azaltabilir. Ama lütfen bu bilgileri çok böyle saçma sapan platformlardan edinmeye çalışmayın. İşin uzmanı olmayan insanlardan lütfen bilgi almayın bile. Kafanız karışır, yanlış işler yaparsınız. Çok değişik şeyler görüyoruz çünkü. Meslekte benim 21-22. yılıma gireceğim neredeyse. Neler gördük neler. O yüzden bu konu çok önemli. Özellikle bu çağ, bilgi çağı, kirli bilgi dolu. Ben de görüyorum işte TikTok'tur, Facebook'tur, YouTube'tur, Instagram'dır. Hepsinde kullanıyorum. İzliyorum da neler yapılıyor, neler konuşuluyor. Zaten benim bu YouTube kanalını açma ve çalıştırma mantalitem böyle başlamıştı. Yani ya bu kadar kirli bilgi var. Bunun birileri doğrusunu, bilimselini anlatsın diye çıktık yola. Anlatmaya da çalışıyoruz işte. Umarım hani bir işe yarıyordur. Hani beğendiyseniz de videomu like butonuna basarsanız birilerine daha fazla ulaşıyor. Tabii sağlıklı bir beslenme, düzenli uyku, az önce de söyledim, egzersiz yapmak, kendinizi fiziksel ve ruhsal olarak daha iyi hissetmenize yardımcı olacak. Varsa hobilerinizle meşgul olmak, işte şimdi benim kuzenimin kızı gelecek birazdan, işte güzel resim yapıyor, bununla uğraşın, bir şeyler yapın yani, hani hobileriniz olsun, keyif aldığınız aktiviteleri yapın, arkadaşlarınızla görüşün. Ailelere gelince, aileler için birkaç önerim olacak. Bize geliyorlar işte yani hastalar, kızlarını getiriyorlar bir kısmı. Gerçekten bilinçli bir şekilde hani hocam bu nedir diye. Açık iletişim kurmak çok önemli. Kızınızla açık ve destekleyici şekilde konuşun lütfen. Onun duygularını, endişelerini dinleyin, sorularını cevaplayın. Empati kurun, ne hissettiğini anlamaya çalışın. Çünkü insan o yollardan geçtikten sonra unutuyor geçmişi. Bu oluyor. Eğitim verin. Adet döngüsü hakkında doğru güvenilir bilgiler sunun. İşte biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yanlış bilgiler, mitler, efsaneler, masalsı bilgiler, bunların masal olduğunu ona anlatın.
Adet döngüsünün, çünkü bir arkadaşından duyabilir mesela. Tamam mı? Bu tip şeyler olabilir. Az önce anlattığım masalsı bilgilerden. Adet döngüsünün tamamen sağlıklı olduğunu ona anlatın, süreci anlatın, destekleyici olun. Kızınızın duygusal dalgalanmalarını anlayışla karşılayın. Ona bu sürecin tamamen doğal olduğunu hatırlatın. Ona her zaman yanınızda olduğunu, her türlü sorusuna açık olduğunuzu belirtin. Bunları yaparsanız doktora gelmek de isteyecektir. Bizden korkmayacaktır. Doğal olarak bizler de işte bilimsel data neyse, o zamanki uygulama neyse onu anlatıp aktarmak görevimiz. Onları size aktaracağız. Tabii kapatırken unutmayın, adet dönemi tamamen doğal bir süreç ve bu süreci sağlıklı bir şekilde geçirmek için gerekli bilgilere sahip olmanız önemli. Eğer sorularınız, endişeleriniz varsa lütfen bir sağlık uzmanına danışmaktan çekinmeyin. Sizler de deneyimlerinizi genç kızlarımıza anlatarak destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.